İnsan, şehir ve toplum. Şehirler insanlara, insanlar da şehirlere değer katar, kimlik kazandırır. Anadolu'nun en kadim şehirlerinden olan Kahramanmaraş, kültürel birikimi, tarihi duruşu, edebi iklimi ve muhafazakar kimliğiyle en özgün şehirlerimizdendir. Şehrin bu özgün kimliği aynı zamanda insanı ve toplumu da inşa etmeye devam ediyor. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak bu özgün kimliği ve mayayı gençlerimizle buluşturmanın gayretini kovalıyoruz. Bu amaçla gençlerimizin hem akademik hem de kültürel ve sanatsal bakımdan donanımlı olmasını ve derin bir medeniyet perspektifiyle milletimizi ve dünyayı okumasını çok önemsiyoruz.
Efendim, şimdi gençlik ve yerel yönetimler, gençlik hizmetlerine yönelik fiziki belediyecilik yatırımları, kültür, sanat, yayıncılık, eğitim ve spor faaliyetleri, teknoloji, girişim, robotik ve yazılım faaliyetleri temalı 3 ayrı kategoride proje yarışması düzenlendi. Dereceye giren belediyelerimizi Sayın Cumhurbaşkanımız yüksek müsaadelerinizle ödüllerini almak üzere sahneye davet edeceğiz. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hayrettin Güngör.